Okay, let's do this thing.
Evet dostlarım, hepiniz yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda inşallah efsane şeyler yapacağız. Hatta yaptık ve siz biraz sonra izleyeceksiniz. Videonun girişini en son çekiyorum. Çünkü hatırlatmayı unutmuşum. İnşallah bir sonraki videoda efsane çekiliş sonuçlarımız açıklanacak. Siz de çekilişten hala yararlanmadıysanız bir önceki videoya gidip çekiliş şartlarını yerine getirdiğinizde çekilişimizden yararlanabilirsiniz. OyunX sponsorluğunda tamı tamına 2500 TL para dağıtıyoruz. Duyduk duymadık demeyin dostlarım. Haydi geçelim videoya. Beyler Shaola'yı kestik. Şöyle droplarımız var. İki kişiyiz maalesef. O yüzden direkt Shaola'ya vurduk. İnşallah DF'den falan da bir drop alırız. Ya o 20 falan ediyor herhalde. O nem bölüşeceğiz artık arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şöyle Snake Queen'in kutusunu iki kişi aldık. Maalesef ondan da bir drop'umuz yok. Devam ediyoruz. Shaola'yı kendim alıyorum şöyle. 5M para vereceğim. Bir tane de bundan vereceğim. Exp kasarken belki basabilirim dostlar. 10 istinaden 14M'den kendim aldım yani, bilginiz olsun. Biraz şeyde exp kastık Boro'da. Elle döndük bir de okçuyla var ya, yemin ederim yorulduk. CZ Boro değil bu arada, Eslant Boro'da. Şöyle çöplerimiz var üstümüzde, onları bir satalım. Yüzdemiz 87 oldu, gayet iyi ilerliyoruz. İnşallah 25'ine kadar 83 olmaya çalışacağım. Özen göstereceğim bakalım. Şöyle çöplerimizi sattım. RP'imi falan da yapmıştım yanılmıyorsam. Aynen yapmışım. Şimdi gideceğim. Maradon'da şey görevleri var. MS görevleri var dostlar. Şu açivdeki. Onları yapacağım. Mesela şurada 10 tane adam keseceğim. İşte boss, küçük bosslardan keseceğim filan. Onları bir yapmayı deneyeceğim. 3 tane MS alacağım böylelikle. Onun bilgisini vermek istedim. 3 MS'de görüşürüz inşallah. Bir de boss turu var bu arada. Kaç dakika sonra? 19 dakika sonra. Geldim zombinin boss'unu bir tane kestim sadece. Ondan da ne düştü biliyor musunuz? 3M'den bir mitri staff düştü. Bu arada şu neydi? Aynen şuradakilerden keseceğiz herhalde dostlar. Onun görevini net bilmiyorum ama. Şu iki tanemizi aldık. Bir tane mitri staff düştü. Bu 3M ediyormuş bu arada. Gayet iyi oldu. Geldik. Partimizi kurduk klanca. İki tane klan dışı arkadaşımız var. Şöyle bir tanesini yaptık derken. Ha, aynen şunu üzerimize almamız lazımmış, pardon. Şöyle aldık abi direkt kutumuzu. Bunu hemen şuraya ekleyelim. Şimdi de şey yapacağız. Random'u yapacağız. İnşallah şu randomdan artık bir gün yüzümüz güler be. Beyler kill görevini yaptık. Şuna bakın, şuna bakın. Yani biraz önce heyecandan kayda bile giremedim. Kayıttayım sanıyordum. Şöyle göreceksiniz Dragon Top. <coughs> Nerede o? Aynen şurada. Marlboro Kadir. Vallahi efsane oldu. Şurada da sağda da görünüyor. Abi çok iyi oldu be. Vallahi billahi çok iyi oldu. Şimdi exp kasmaya gideceğiz klanca. Bir an önce 83 level, 82 level atalım karakterimizi inşallah. Dostlar şimdi yine savaş var. Exp kastık. Yüzdemiz 88 oldu. Bayağı bir yükleniyoruz exp olayına. Şimdi Draki'ye gireceğim 3 tane. Exp Premium'da keseceğim tabii ki. Rutinimiz biliyorsunuz artık. Üzerime bir arrow falan alayım. Drop olursa kayda gireceğim. Terisi bulduk. Şöyle 3 kişi kestik. Hemen aldık abi buradan da MS'mizi. 4 tane oldu yanılmıyorsam aynen. 4 tane MS oldu beyler. Artık şuna da ihtiyacımız kalmadı sanki bir inceden ya. Şöyle 4 tane MS'mize de gireceğiz. Bu arada Draki hakkımızın ilkini kullandık. Bir tane Draki Commander Bage, bir tane de Shell'imiz var. Ben devam ediyorum. Draki haklarımızı bitirdik. Maalesef bugün Draki'mizden bir durumumuz yok. Ama şunu artık her gün yapacağım herhalde. Şunu alalım. Günlük bir tane artık Draki Commander 5 kesin alacağız. Yani şunu bir 30 tane yapmak istiyorum ya. Oradan da bir 20 M gelsin bize. Yolu yarılamışız zaten. 15 tane olmuş. Şunları da kırdırırız daha sonrasında. İnşallah oradan da bir drop falan alırız. Böyle attım abi. Şunları da çöpe atıyorum. RPR'mi de yapıp ekiple artık bakalım ne yapabilirsek. X mi kasarız, bir şeyler yapacağız inşallah. Beyler 10 kişiyiz toplamda. Hatta 9 kişiyiz. 5 kişi burada, 4 kişi de burada farm atıyoruz. Şöyle gluttonumuzu aldık. Devam ediyoruz. İnşallah şöyle kişi başı 3'er tane 4'er tane kassak bizim için kafi olacaktır diye düşünüyorum ben. İnşallah bol bol drop alırız bakalım. Abi 1 saattir aktif olarak orada farm atıyoruz. Şöyle kişi başı birer tane ve 500'er K para düşecek. Şöyle bir tane artı 500K. Hatta şunu kopyalayabiliyoruz mu acaba da neyse. Ben herkesin payını dağıtayım bu şekilde. Yani droplar gerçekten çok kötü maalesef. Burası da bana kalacak şu üstümdekiler. Besi de Warrior'a vereceğim ekstra olarak bu arada, bilginiz olsun dostlar. Nereye girdik? Yine Priest'imiz yoktu maalesef. Şöyle iki tane bilekimizi şu tarafa atıyoruz babacığım. Şunları da alalım şöyle. Devam abi, zorlamaya <laughs> devam edeceğiz artık, yapacak bir şey yok. Şimdi boss turuna geçeceğim 04'ü dostlar. Sonrasında da büyük ihtimal X Max bir şeyler yapacağız. Şimdi karakterleri XP bırakacağız. Şöyle geldik abi. Seriden şunları bir kırayım. Hiç dekomeko alamadık. Refinet mefinet alamadık burada bu çarla. İnşallah alırız ya şimdi. Şimdi aldık bak. Tak. Maalesef yine alamadık dostlar. Şurası hallaç pamuğu gibi olmuş. Şurayı bir düzelteceğim. Sonrasında şunları filan bir potçuya filan satayım dostlar. Üstümü tamamen boşaltayım. Satılacakları bankama filan ayırayım. Farm'a geçeceğiz ya da XP geçeceğiz. Evet bakın bu adam tam gitti. Angel of Death kanka. Buradaki slotu öldürdü. Neden böyle bir şey yaptı anlamadım ama selamünaleyküm diyelim. Yani yanlış yaptı bence.
Böyle altı kapattım ama kusura bakmayın, şu sol altı. Telefon numarası falan paylaşıldı. Uyursak işte DC olursa falan arayın diye. Geldik şöyle XP'mizi kasıyoruz. Mis gibi 93.75 oldu. İnşallah yarın sabah level alır. Sabah JR'sine bile girmeyi düşünmüyorum. Öğlene kadar şöyle ballandıra ballandıra şurada bir XP kasalım. Yarın da inşallah yüzdemizi bir 15 falan yapabilirsek X Parti ile şununla bununla inşallah ayın 25'ine kadar level alabileceğiz. Bugün ayın 20'si, hatta 21'ine döndü. Devam ediyoruz dostlar bu şekilde. Ben şimdilik kaydı kapatıyorum. Devam. Ben çıktım. 3 tane MS, pardon 4 tane MS girdim. Herhangi bir durumumuz yok maalesef. Şu çöplerim kaldı sadece üzerimde. 82 level oldu karakterimiz. Gayet iyi oldu. Şimdi Draki'lere gireceğim inşallah. 3 Draki hakkımızı bitirdik. Maalesef hiçbir durumumuz yok. Bir tane Draki Commander 5 buradan aldık. Bir tane de şuradan alacağız dostlar. En azından yüzdemizi kasıyoruz. Drakilerle falan ilerletiyoruz baya. Yüzdemiz 3.5 oldu. Gayet iyi ilerliyoruz. Şunları da şöyle atalım. İnşallah bu gece de bir X parti kurabilirsek bizim için harika olacak. Şimdi bir CZ'ye bakınayım ben. Kill görevlerim falan var malum. Onları yapacağım. Asas olarak şöyle ilk kill görevimizi bitirdik. İki tane warrior olduğumuz için des attırmak amacıyla asas oldum. Şunu aldık beyler. Hemen şu görevimizi de alalım. İnşallah buradan bir mitril ya da dragon da alırsak karakteri şahlandırmaya devam edeceğiz. Şöyle ikinci killimizi yaptık. Bayağı bir ara vermiştim. Bugün benim doğum günüm dostlar. O yüzden ara verdim. Şöyle hadi bakalım deyip bir daha kırdırıyoruz. Maalesef 7 tane Holy Pot alıyoruz. Şimdi diğer görevimizi alıp 100 milyon XP'mizi de yapalım. Bu arada iki kere de XP öldüm. Direkt presok yaptım. Bilginiz olsun dostlar. Dostlar şöyle geldik. Bu kill görevimizi de bitirdik. Bu arada JR'ye tıkladım. Şöyle verelim görevimizi. 100 milyonumuzu da aldık. Şu iki kez yatmıştım. Onun XP'si geldi yani normalde. Hiçbir XP de kasamadık. Bizim 83 olma hayallerimiz 25'ine zor yani. Ertelenecek büyük ihtimal. Şöyle şunu da atalım. Bu arada şu Dragon göğüslüğü satmaya gitsem mi ne yapsam hiç bilemiyorum. Hiç onu satsam Dual Kekur Ring mi alsam onu da bilemiyorum. Ya da yedek bob filan alırım belki. Ama bu ara farmın hiç tadı tuzu yok. Felaket darlıyorlar dostlar. Bilginiz olsun Zero'da. Onun da bilgisini buradan vermek istiyorum ve devam ediyorum. İnşallah JR'miz çeker. 82 levelde bize yaramadı. Yine pressiz bir JR'deyiz. Umarım birkaç tane mob kesebiliriz. Ya da devayı falan görebiliriz. Belki karşıda bizden eziktir. PK'ya kaldık. Şöyle göreceksiniz. 11-2 tam devayı kesiyorduk bu arada. Canı şuralarda filandı. Adamlar geldi. Bırakmayın filan dedik ama yani bir baktık karşında Priest yok. PK'ya kaldık. Bayağı da ezici üstünlükle yendik adamları. Şöyle göreceksiniz. Marlboro Kadir şovunu yaptı yine. Beklenen hamleyi yaptık biz. Devam ediyoruz dostlar. Buradan da karemize bir tane blue, bir tane black, iki tane de red gemle İlave yapıyoruz. Bosslarımızı kovaladık. Yine bütün kutuları aldık. Sadece DF'nin kutusunu alamadık. Diğer bossların da hepsi boş attı. DF de boştu. Hiç drop yoktu 04'te. Daha doğrusu Karus tarafına her zaman var ama Human tarafına maalesef hiçbir şey atmıyor. Bu belki de büyük bir rastlantıdır her defasında bu şekilde olan. Biz şimdi AFK dostlar. Burada expo bıraktık karakteri. Devam ediyoruz. Bir savaş vardı. Girdik şimdi oyunumuza 1'e. Şöyle geçelim hemen. Arkadaşım DC'de benim için Dragon göğüslüğümü sattı sağ olsun. Dün biz X'teyken pazara bırakmıştı. Vallahi 250'den bile satılabilirdi belki. Fiyatları çok fahişti yani, yüksekti ama 240'tan filan koymasını söylemiştim. 239 küsürden. Şöyle 232,5 hem bir paramız geldi üzerimize. Gayet iyi oldu. Yani felaket güzel oldu hatta sıfırdan serisi için. Burası da bu şekilde bir tane Glutton, bir tane Arrogance, bir tane Bes kastık bugün totalde. Şunları da ayıralım şöyle. Onun videosunu çekmedim dostlar. Öyle yani iş yerindeyken oyalanıyorduk. Öğle molasında filan. Devam ediyorum şimdi. Bir bakınacağım şöyle. Farm atabilirsek filan. Kayda girerim, dropları gösteririm. İlk busumuzu aldık. Şöyle yarım saat pardon 3.30'da başladım oyun saatiyle. 12 dakikadır filan dönüyoruz. Bir tane bus aldık dostlar. Devam ediyoruz. İkinci busumuzu da aldık şöyle. Saatimizi göstereyim. 46 geçiyor dostlar. Gayet iyi gidiyoruz. Üçüncü busumuz da çok bekletmeden geldi. Şöyle 51 geçiyor dostlar. Bir tane de Vortex Bow atmıştı. Onun da bilgisini vereyim. Devam ediyorum. Şimdi bosslara gideceğiz. O yüzden bıraktım farmı. 25 dakikada 3 tane bus gayet iyi bence. Yani burayı arada sırada dönebiliriz dostlar. Ben hemen koşuyorum Z4'e. Şimdi bayağı bir para harcayacağız dostlar. Şöyle geldim. Bu arada mana potlarımı şeyden alacağım. Kubilay'dan alacağım. Şimdilik idarelik alacağım ama cam potuyla üstümü doldurmak istiyorum valla. Şöyle kaç tane alabiliyoruz? 700-700 alabiliyoruz. Ben abi burayı bir fullleyeyim ya. Yani bunu sürekli al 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 al. Parça parça sürekli harcadığım için hazır üzerimizde de bayağı bir para varken en azından depolayabildiğim kadar depolayayım. Yani ihtiyaç oluyor sürekli dostlar. Şimdi kaydı kapatıyorum. Ben bunları depolayayım, sonra farm'a falan geçeceğim. Saatimiz 20 geçiyor diyebiliriz şöyle dostlar. Bir 35 dakika burada durabildiğim kadar farm atacağım. Yani bir saatlik avuç farmını bitirmiş olacağım. Yani öyle düşünüyorum en azından. Bakalım şimdilik buradayız. Bir sıkıntı olmazsa. İlk busumuz geldi. Şöyle 7 dakika falan olmuş. 7-8 dakika olmuş. Devam ediyoruz. 5. busumuz da geldi bu saatte. 10 dakika var. Tam 50 dakikada aldık bunu dostlar. Şöyle şuraya atayım da kafa karışıklığı olmasın. Devam ediyoruz. Vallahi var ya şuralarda PK dönüyor. Şöyle bir bus daha aldım dostlar. 47 geçiyor. Onu da atalım şu tarafa. Devam edelim.
Vallahi 7. busu aldım dostlar. <laughs> Şöyle bakın. Hatta şuradan da göstereyim. Yani bir tane mob kesmedim bile herhalde. Direktmen attı. Harika oldu abi. Devam ediyorum. Son mobu birlikte keselim istedim. Bir saatin sonuna geldik dostlar. Şöyle bir keselim. Bir de tekme atalım. Abi ben droplardan memnunum. Gayet memnunum hem de. 7 tane bus aldık. Çöpüm, zıvırımız zıvırımız var. Benim için yeterli. Ama normalde bu şekilde atmıyor avuç. Yani bazen 2 tane, bazen 3 tane bile bitirebiliyor bir saati. Onu biliyorum. Klandan arkadaşlarım her zaman dönüyor. Şimdilik kaydı kapatıyorum dostlar. Biraz dinleneceğim. Bir şeyler yapacağım. Sonrasında kayda tekrar girerim. Şöyle bir sahnede DC oldum. Yani o kadar da güzeldi partimiz. Maşallah vardı. Ne güzel kesiyorduk. Abi bizim basiretimiz bağlanmış yemin ederim. Her neyse. Devam ediyoruz dostlar. Burada biraz önce DC olduğumda bir tane Blue Gem almıştım. Onu da attım buraya. Devam ediyorum. Vallahi modum düştü ya. Bu arada son kill görevimi yapıyorum dostlar ya. Onların herhalde kaydını almadım. Bir tane direkt kutusu aldık. Bir de 6 tane mini Holy Pot aldık. 8 tane almışız hatta. Bunun da bilgisini verelim. Şöyle 100 milyonumuzu da verelim. %8 oldu. Devam ediyoruz. JR'den çıktık. Vallahi sinirimizi geldik borulardan alıyoruz. Şöyle 3 kişi Mitril Paldron'u aldık. Abi tadından yenmedi yani bu durum. Üçümüz de kaybetmiştik. Üçümüz de geldik buradan kazandık. Çok harika oldu beyler. Mitril Paldron. Devam ediyoruz. Beyler ikinci drop geldi şöyle Mitril Pet. Abi harika droplar geliyor. 2 tane aldık 3 kişi. Yani parayı kırdık ya beyler. Devam ediyoruz. Beyler 10 tane avis gemimiz varmış. Nereden var? Hiç anlamadım. Ama gerçi bir ara Hobgoblin dönmüştük. Aynen 3-4 tane bus almıştık. Bayağı öncesinde. Onları bir kırdırmak istedim. FP değil abi. Çitin atsana be babacığım. <coughs> Affedersiniz beyler. Sigara iç iç gırtlağım vallahi bir acayip oldu. Herhalde avis gem kırdırma özürlüyüm ben. Abi bu ara sıcak var ya beni inanılmaz yoruyor beyler. Vallahi inanılmaz yoruyor. Ulan hiç pot almıyoruz diye içimden geçirdim. 2 tane peş peşe pot aldık. Her neyse burada basılacak herhalde bir Place Chitin olabilir. Şunları satarız. Şunlar bir işe yaramaz. Ha, bir tane de Vortex Bow'umuz vardı. Bu da bankamızdaydı. Bunu da aldım bu arada. Şu ikisini bir basmayı deneyeyim. Şunları da satayım. Çitinimizi yaktık. Şöyle nerede o? Aynen. Çitin şöyle yandı. Çitin şurada yandı artı 4'e. Vortex Bow artı 6 oldu dostlar. Bunu hemen şöyle artı 7 yapıyorum. Bak yapıyorum direkt. Yani olmama şansı yok. Şu merdivenin tam ortasında tak diye atıyoruz. Maalesef yandı. Abi artık o da yansın yani. 2 GB üzerimizde var. 1 GB nereden gelecekti bize onu düşünüyordum ben. Ha, 1 GB de biraz sonra gelecek. Yani gayet güzel ilerliyoruz bence dostlar. Devam ediyoruz. Dostlar şöyle geldik. Güzel bir pazarlığın arkasından Felako isimli arkadaştan bir item alacağız şimdi.
Bayağıdır bekletiyorum kendisine, kusura bakmasın. Video programını açamamıştım. 155 eme şöyle Feleko'dan alıyoruz abi Kekür 3'ümüzü. Kendisine de buradan teşekkür ediyoruz. Selam olsun. Harika oldu. Vallahi güzel oldu karakterimize. Bayağı bir atak verecektir diye umut ediyorum. Bu arada yine yankılı ortamdayım, kusura bakmayın. Abi harika. 42 AP geldi. Muhteşem. Bir tane daha alacağız inşallah. Şu birikimimizi satalım dostlar. Şöyle göreceksiniz. Ultra 2 kutusunu hatta bayağı atmakla sizlerle başlayayım. Diğerlerini video dışı da satabilirim herhalde. Bayına bakıyoruz. 8600. Seninle bakıyoruz. 8400. İyi bari 200K makası olmuş. Şöyle bir 25M geldi buradan. Şunların hepsini bir satayım bakalım kaç param olacak. Duruma göre bir tane daha Kekuring alacağım inşallah. Spelimizi de buraya attım son olarak. Şöyle göstereyim dostlar. Bütün itemlerimizi bayağı attık neredeyse. Bir şu ikisi kaldı. Hatta bir de şu ikisi. Onları atmayacağım. <clears throat> Üzerimizde bir 156M paramız oldu. Şimdi bir tane daha Kekuring alabiliyoruz buna. Sonraki hedef itemimiz de şu olsun. Bakalım. Aynen Judy 1 olabilir. 4.5 GB falan alınır diye düşünüyorum. Baylarına bakmadım gerçi ama. 4 GB bayı. Ha, sıfırlarının da bu arada 4.5 GB yapıyor neredeyse. Aynen. Zaten 1 GB'nin üstünde mitrillerden pay gelecek. Başka payım var mı net hatırlamıyorum ama inşallah zamanla böyle karakterimizi 10 numara yapacağız. Şimdilik ben şu itemlere pazarlık yapmaya devam edeyim. 165 demiş ama 155'e almaya çalışacağım. 1x daha 155'e alıyoruz ki kürümüzü. Üzerimizde kitleyecek paramız bile kalmadı dostlar. Abi şöyle ben bir ata 1400 olarak görmek istiyorum kuru kuru. Pardon, 2400 olarak. Şöyle mis gibi oldu karakterimiz. Atak yönünden güzel oldu. 3600 cana düştük maalesef ama yapacak bir şey yok. Farm atarken bunları kullanacağız. Hem de yatırım amaçlı karakterimizde duracak bunlar. Şöyle devam ediyoruz. Şunu satayım, bir de şunları satayım dostlar. İtemlerimi kilitleyeyim. Sonrasında bakacağım, bir şeyler yapacağım. Loot'un yanından geçiyordum. Baktım boştu. Şu ilk kestiğim mob daha dostlar. Oyuna şimdi girdim. Şöyle göstereyim. DC Flash'ımı bastım. Bir tane mob kestim. Bir tane bus aldım. Kekurikler uğurlu geldi. Şöyle atalım. Bakalım gelen giden olmazsa birazcık takılayım burada. Saatimizi de gösterelim. 27 geçiyor. İkinci busumuz da şöyle çok bekletmeden geldi. 33 geçiyor. 6 dakikada iki tane bus aldık. Ceyran yapıyor. Kapılar çarpıyor dostlar. Devam ediyorum. Üçüncü busumuz da geldi. Şöyle aynı dakika içerisindeyiz bu arada. Abi bu slot beni seviyor ya. Şöyle şuradan gösterebilecek miyim? Aynen dostlar. Şöyle bir bus, iki bus ve 3 bus. 7 dakikada gayet iyi. Bir tane Vortex Bow almıştık bu arada. Biraz önce kayda girdiğimde onu söylemeyi unuttum. Ben devam ediyorum.
Çift dropla şenleniyoruz şöyle. Bir tane Iron Bow, bir tane de bus alıyoruz. Abi ben bu slot gitgide hoşuma gitmeye başladı vallahi. 15 dakika olmuş, slota gelelim dostlar. Bir dostumuz video mu diye sormuş. Arkadaşlar Marlboro Kadir'e abone olup like atmayı unutmayın demiş. Teşekkür ediyoruz kendisine, selam olsun. Farmı salıyorum. 0-4'e geçeceğim. Bosslara 5-6 dakika kaldı dostlar. Gayet iyi. 4 tane buz. Pot paramız filan ıvırımız zıvırımız çıktı. Şimdi koşuyorum Z4'e. Geldik şöyle 3 kişi slot dönüyoruz. Prius yan bilgisayar Mustafa'nın. Bir tane ilk kestiğimizden bundan attı. Bosslarda da 2 kez XP öldüm maalesef. Birinde presok yaptım sinirlendiğim için. Diğerinde de rez bastı arkadaşımız. Böyle dönebildiğimiz kadar burada balrog döneceğiz dostlar. Bilginiz olsun. İnşallah burada da birkaç tane drop alırız. Dostlar şöyle ilk drop'umuz geldi. Tadından da yenmiyor bu slotlar bu ara. Bir tane kolluk aldık. İnşallah bir drop'umuz daha olur. 25 dakika falan daha slottayız inşallah. İkinci drop'umuz da geldi şöyle dostlar. Saatimizi göstereyim. 10 geçiyor. Tam salmaya 5 dakika falan var. Abi bu ara gerçekten droplar harika. Şaşırtıyor oyun beni. Devam ediyoruz. Şöyle eve geldim. Biraz takılayım dedim. Arkadaş kesti bizi pehlivan. Hatta Bo diye bir adam KS atmış herhalde yanılmıyorsam. Şöyle bir tane talisman düşürdüm beyler. 3-5 tane canavar kestim. Yani fazla bir mob kesmedim. Şuradan da göreceksiniz. Bunların bazısı da avuç zaten. Avuç kesmiştim. Şöyle geldim geri bu slota. Aynen bu slota dönüyordum. Birazcık takılacağım takılabilirsem. Tabi Battle Press müsaade ederse. Şöyle birkaç tane de ezik itemimiz düştü. Bes ve bız. Onları da şöyle ayıralım dostlar. Şimdi bir 50 killleri falan yapacağız büyük ihtimal. Bir parti toparlayıp sonrasında da bakarız işte ne yapabilirsek yapacağız inşallah. Arkadaş 3'teydi. 1.5 eme bunları aldırdım dostlar. Bu da sürekli lazım oluyor. Büyüme topu özellikle PK'larda inanılmaz lazım oluyor. Şöyle bunları aldık. Para nereye gitti demeyin sonra devam ediyorum. 4 kişi farm'a oturduk. Toğunda bir karakterimiz var sadece. Bir tane Glutton taşı aldık. Şöyle alttan da göreceksiniz büyük ihtimal ama kaçmış o. Bana mı düştü? Bana da düşmemiş. Her neyse devam ediyorum. Dönebildiğimiz kadar döneceğiz. Şurada arada karusları da kesiyoruz bu arada. Kill görevi yapıyoruz. Rage'imiz de geldi şöyle dostlar. Devam ediyoruz. Ama bayağı bir darlama var bu arada. Bilginiz olsun. Bol dönerken şöyle Loop Summer'a denk geldik dostlar. İnşallah buradan bir drop alırsak yani şahlandırır karakteri. Şöyle bir hadi be kutuyu da aldık ama maalesef bir drop'umuz yok. Devam ediyoruz. Geldik şöyle biraz önceki payımızı alıyoruz dostlar. Bilginiz olsun. Bahçeden gelen bu 4M250K şöyle kabul ettik. Devam ediyoruz. Bu arada JR'ye tıkladım. İnşallah güzel bir partiyle girmek nasip olur. Elite Pride kesiyordum. Bir tane de 300K'lık Scroll'dan attı. Bunların da bilgisini buradan vermek istiyorum.
Tam gaz devam ediyorum inşallah. Beyler tam yani çekecekti JR'yi, 12 saniye falan vardı. Şöyle gelen iteme bakın. Raptor'umuz geldi. Gayet de iyi oldu. Şuraya atıyoruz, devam ediyoruz. Artık JR'de pek umurumda değil. Kaybetsem de olur. Ki büyük ihtimal kaybedeceğiz ama Mage Parti bakalım. Abi şansım bu kadarı. Raptor'un üstüne mis gibi bir Silver Gem. İki tane de Red Gem inşallah. Şöyle karhanemizi ekleyelim ve devam edelim inşallah. Dostlar şöyle bir tane daha Iron Bow kıtladık. Yani bu oyun bize gülüyor bugünlerde. Gayet iyi oldu. Dünkü gibi belki şans yüzümüze güler diye bir yarım saat falan geldik. Daha doğrusu 10 dakika dönmüştük dün. Yine bir 10 dakika falan Boro döneceğiz. İnşallah buradan da bir drop'umuz falan olur diyorum. Ve devam ediyorum abi. Abi bir tane de şöyle Raptor aldık buradan. Bu pay olacak tabii ki. Iron Bow pay değil ama Raptorlar pay. Kill yaparken şöyle bir tane daha buz kıtladım. Ya vallahi kıt kıt Kadir artık. Marlboro Kadir değil yani. Devam. Kill görevimizin ilkini bitirdik. Şöyle kutumuzu alalım abi. İkinciyi de yapacağım. Bugün XP yapasım hiç yok. Daha doğrusu XP düşüyorum sürekli zaten. O yüzden yapmayacağım büyük ihtimal. Şunu yapıp hemen kaçacağım dostlar. Bilginiz olsun. PK bayağı eğlenceli. İkinci SC'de bu. İki tane kill görevi bitirdik resmen. İnşallah şuradan da bir drop alsak şöyle. Abi alacağız. Alacağız. Buradan bir drop da alacağız inşallah. Ben şimdi diğer görevi yapmayacağım herhalde ama şöyle alayım, üstümde dursun. Bu görev zaten kağıtlı falan değil dostlar. Bu arada şunu da şöyle atalım. Geldim şöyle gezinirken Hobgoblin'de birazcık farm atasım geldi. Karşı ırkın Hobgoblin'deyim. Üçüncü kestiğim mob'dan bir tane buz aldım dostlar. Onun da bilgisini vermek istedim buradan. O bizim takipçi herhalde vurmadı. Sağ olsun, buradan selam olsun eğer izliyorsa bizi. Devam ediyorum. Burada biraz takılacağım. Şimdi farm payı almaya geldik dostlar. Şöyle trade'imizi attık. Bir 3 kişi 3 kişi 2 metre düşürmüştük. 140 M pardon 130 M oradan 6 kişi 2 drop düşürdüğümüzden de 40 M bir payımız düştü. Şöyle alalım, 175 M pay aldık. Yani tadından yenmiyor abi. Yemin ederim harika. 181 M bir paramız oldu. Bakalım neler yapabileceğiz bu paralarla. Jüri 1 de yapabilirim. Direkt Vortex'e de yürüyebilirim. Nasip Allah'tan bakalım. 1500 tane mana potu alalım dostlar. Bir kubiyle denk gelemedik. Exp olduğu için sürekli. Onun da bilgisini verelim buradan. Şöyle 1500 tane manamızı aldım. Kubi'den alacaktım normalde ama artık daha sonra alacağız ondan da. Gayet iyi oldu. Bunlar bizi 2-3 gün en azından idare eder bu arada. Abi karakterimiz çok hoşuma gitmeye başladı ya. Biraz sesim yankılı geliyor olabilir. Kusura bakmayın dostlar. Şimdi bir CZ'ye geçip bakınacağım tekrar. Çitinlerden bir 40 M borcum kalmıştı Father'a. Şöyle onu veriyorum.
Şunları da upgrade yapacağım dostlar. Şu ikisini ve şu ikisini. Şunu 8 payını dağıtacağım bu arada. Onu da aklımızdan çıkmasın. Şunu alalım. Şöyle gidelim. Şunları bir artı 2 yapalım. Ezik Scroll'la. Sonrasında boostlarımızı harcayacağız. Kendimizi biraz şımartalım ya. Bakalım ben şöyle bir artı 3 falan yapayım bunları. Hemen kayda gireceğim. Ben şu itemleri artı 3 yaptım. Ezik Scroll'la öncelikle 2 yaptım. Sonra da artı 3'e boost'la attım dostlar. Yani onu yaktığımıza göre şuradan bir Raptor'umuzu artı 4 alalım. Sonra aynı slotta şunu da alalım. Çok güzel. İnşallah güzel geçer ya, bakalım. Tamam, Iron Bow yandı. Iron Bow yandığına göre şunu şu slotta artı 5 alalım. Bunu da artı 5 alalım. Çok güzel abi. Hedefimiz olan itemler gayet güzel ilerliyor. Şöyle attım artı 4'e. Bu da artı 5 oldu. Güzel gidiyor bakalım. Yani şuradan bir tane Raptor, bir tane de Iron Bow geçse herhalde yani kârda oluruz diye düşünüyorum. 12, 2 boost daha aldık. Yani artı 6'ya geçse bu arada. Şöyle şurada aldık mı artı 6? Onu alamadığımıza göre Raptor'u hemen şöyle 7. slotta artı 6 alıyoruz abi. Çok güzel. İlki geldi. Kesinlikle bunun da gelmesi lazım. Attım abi. Maşallah maşallah. İşte bu. Artı 6 Raptor'ların fiyatına bir bakalım şöyle seriden. Yani bu büyük bir risk değil dostlar. Şöyle bakıyorum. Kanka bir saniye, ben niye trade attığını anlamadım ama ellem filan herhalde ya. Bir bakayım dostlar bir saniye. Kanka bu ne? Ver deneyim diyelim. Şu arkadaşa şu itemi bir artı 7'ye deneyelim de bari. Low class mı? Evet. Videonun ortasında trade attı ama selam olsun kendisine de, maalesef yaktık. Maalesef yandı diyelim. Ben bu şekilde bırakacağım bu upgrade'i. İki tane Raptor gayet iyi oldu bence. Yani bizi kâra soktu diye düşünüyorum ben. Umarım öyle fazlasıyla kâra soktu hatta. Devam edelim.
Dostlar bu videonun kapanışını bu şekilde yapalım. Diğer video hafta sonunda gelecek inşallah. Hafta sonunda çekiliş yapacağız. Bildiğiniz gibi videonun başında da hatırlattım diye hatırlıyorum. Şöyle aldım. Upgrade ile kapanış yapacağım inşallah. Bakalım ya, artı 7'ye atacağım. Zaten çok güzel kastık abi. Şu son iki videoda acayip şansımız yaver gitmişti. Yani şundan bir tanesi geçse kârdayız. İlki geçerse dururuz. İlki yandı. Şurada atacağım ya. Beyler ben geçecek diye umut ediyorum. Bakalım ne olacak. Attım tonumu. Bastım enter'ımı. İnşallah geçmiştir. İzlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim dostlarım. Koşalım şöyle. Yandı büyük ihtimal ya. Aha geçmiş, vallahi geçmiş. <laughs> Buradan da kıtladık biraz. Devam ediyoruz dostlar.
Okay, let's do this thing.